Merhabalar sevgili dostlar. Derin T V olarak bir özel söyleşide daha sizlerle beraberiz. Evet, bir süredir Karabük Derin Haber'de yazıyoruz. Biliyorsunuz, belki okuyanlar bilir ama e, özel bir konu olduğu için ben kısaca bir aktarımda bulunayım. E, uzunca yıllardır Türkiye'nin ihracatını kalkındırmak amacıyla, güçlendirmek amacıyla dahilde işleme rejimi denen bir rejim uygulanıyor. Bu rejimin ma- maksadı şu: ihracat artsın. Nasıl artsın? Ee, ihracatçı firmalar imalat yaparken yapacakları imalatlarla ilgili ham maddelerini yurt dışından getiriyorlar, işliyorlar ve ihraç ediyorlar. Bunu taahhüt ettikleri takdirde, bunu taahhüt ettikleri takdirde devlet de diyor ki madem siz ihracat yapacaksınız, ben de sizin getirdiğiniz bu ham maddeleri e, ihtiyaçlarınızı herhangi bir vergi talep etmiyorum. Ne katma değer vergisi ne gümrük vergisi, hiçbir şey talep etmiyorum. Buyurun ithal edin, ihraç edin e, şeklinde bir teşvik uygulaması aslında bir yerde bu. Şimdi yakın tarihte birkaç gün önce bununla ilgili e, tebliğde ve genelgede bir düzenleme yapıldı. Bu düzenleme ile dendi ki e, demir çelik sektöründeki ihracatçılar ithalatlarının bir kısmını dahil işlemede kullandıkları malların yüzde yirmi beşini e, yerli e, olarak kullanma zorunluluğu getirdiler. Bu doğal olarak da özellikle bizim Karabük'e döndüğümüzde Karabük'te genelde demir çelik ürünlerini ihraç ediyorlar. Karedir, lamadır, benzeridir, filmaşindir, benzeri ürünleri üretip ihraç ediyorlar. Ee, tabii bu ürünleri üretmek için de yurt dışından kütük getiriyorlar. Kütük demir getiriyorlar. Bu kütük demirler şimdi artık yüzde yirmi beşini yani dörtte birini yerli almak zorundalar. Tabii bu yerli alımla ilgili de doğal olarak Karabük'e baktığınızda tek alabilecekleri yer Kardemir. Şimdi bu minvalde biz de demir çelik sektörünün duayenlerinden, e, ülkemizin büyük ihracatçılarından e, Serhat Adlecilik'ten, Serhat Adlecilik'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gökalp Büyükbektaş'la beraberiz. Bu konuyu sıcağı sıcağına sohbet edeceğiz diyorum. Şimdi hep beraber merhaba diyelim. Merhabalar efendim. Kusura bakmayın, böyle bir açılış yaptım çünkü spesifik bir konu olduğu için izleyenlerimiz bilmez diye ben de bir açıklama getirmek zorunda kaldım.
Merhaba. Estağfurullah. Abi. Evet. Doğru. Çok güzel bir açıklama yaptınız. Öncelikle sizlere e, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, biz aşağı yukarı yirmi beş yıla yakın bir dönemdir Ankara'ya yerleştik. Ankara'da e, devam ediyoruz. E, Çok haklısın. Yani bizlere bir teşvik amaçlı uzun yıllardır, yani bu belki de çok net bilmiyorum ne kadar zamandır ama sadece bize değil bu.
Özel döneminde. Evet.
Mesela başka sektörlerde de var bu dahili işleme rejimi.
Var.
Mesela buğdayda bile var. Buğdayı getiriyor adam, un yapıyor, ihraç ediyor. Bisküvi yapıyor, ihraç ediyor.
Evet.
Mesela saç getiriyor, kutu profili yapıyor, ihraç ediyor.
Evet.
E bizde de bizim ham maddemiz olan kütüğü biz ithal ediyoruz. İthalattan sonra da bunu e, biz zaman dilimi içerisinde ihraç etmek zorundayız. Şimdi yeni bir şey çıkardılar. E, işte yaklaşık bir hafta on gündür bir kararnameyle bunun yüz, sizin demin anlattığınız gibi yüzde yirmi beşini yerli piyasadan, iç piyasadan tedarik edeceksiniz.
Düzenleme yaptılar.
Şimdi iç piyasadan tedarik edelim de hadi Kardemir bugün bize bunu veriyor. Yarın vermezse ben nereden bulacağım? Ta İştaş'tan, İstanbul'dan, Kroman'dan veya İskenderun'dan kütük mü getireceğim?
Evet.
Zaten toplu iğneyle kuyu kazıyoruz. Bizler yani yaptığımız ürünlerle önce Çin'le, Hindistan'la, Avrupa'da İtalya'yla, Polonya'yla bunlarla rekabet ediyoruz.
Evet.
Yani biz ithalat yoluyla getirmiş olduğumuz kütüğü e, bize Kardemir yaklaşık elli dolar pahalı satıyor.
Evet. Evet.
Yani ben elli dolar pahalı kütüğü alacağım da nasıl rekabet edeceğim? Kaldı ki bizler büyük izabeciler gibi veya zaten bu işi bakın insanların bilmediği en önemli bir şeyi size söyleyeceğim. Biz bu kütüğü ihraç kayıtlı getiriyoruz ya. Aslında bizim getirdiğimiz ihraç kayıtlı kütük koca bir pilav tenceresinde belki bir kaşık.
Evet.
Bunu büyüğünü zaten büyükler getiriyor. Adamın her bir gemisi elli bin ton, altmış bin tonluk gemilerle ithal ediyorlar bu kütüğü. Buradaki gaye ne ben anlamış değilim. Efendim ee, boş yere dövizimiz gidiyor yurt dışına. Senelerdir bunun lobisini yapıyorlar. Ya boş yere dövizimiz gitmiyor. Biz bunu, rakamları biraz yaklaşık söyleyeceğim size. Biz dört yüz elli dolardan ithal ettiğimiz bu kütüğü ihraç ediyoruz. Bunun üzerine işçiliğimizi e, vesaire giderlerimizi, karımızı koyuyoruz. Yaklaşık altı yüz elli dolar Türkiye'ye döviz getiriyoruz tonda.
Evet.
Ya ben iki yüz dolar fazlasıyla getiriyorum zaten bunu. Sen benim ithal ettiğim bu kütüğün yüzde yirmi beşini ne diye e, dövizi gereksiz yurt dışına gidiyor diye kısıtlamaya kalkıyorsun? Anlamış değiliz. Efendim bu daha bugün duydum. Neymiş? Ee, bizim ikili anlaşmalarla anlaştığımız ülkeler var. Bu ülkelerden de ithal edebilirsiniz. Yerli piyasa şart değil. Kimsenin ikili anlaşma yaptığın bize en yakın kim? Gürcistan.
Evet.
Gidiyor Gürcistan'dan kütük getiriyor. Kütüğün Gürcistan'daki fiyatını biliyor musun? Bizden pahalı.
Evet. Evet.
E, Malezya'dan getir.
Ya ben Malezya'dan iki bin ton, üç bin ton kütüğü nereden getireceğim?
Evet.
Ben e, gemi üreticisi değilim ki. Hayır, onlar kendi aralarında toparlanıyorlar. Tersane sahipleri işte ihtiyaçları olan sacı e, toplanıp beraber getiriyorlar. Ama getirdikleri saç kırk bin ton, elli bin ton. Biz Karabük'te bu işi yapan üç beş tane hadde ikişer bin tondan hesap etsen on bin ton. Zaten bizim limanlarımız on bin ton gemiyi anca alıyor. Ben Malezya'dan on bin ton kütüğü nasıl getireceğim?
Evet.
Dolayısıyla yapılan bu yanlışlığın bence bir an önce düzeltilmesi lazım.
Evet.
Zaten e, zor zahmet gidiyoruz. Krediye erişim zor. E, satışımız zor. Kendi içimizde ciddi bir rekabet var. Yurt dışında ciddi, ciddi bir rekabet var. Zaten e, pandemide biraz işler oynar gibi oldu. Ondan sonra da şu son iki yıldır, üç yıldır zaten bu ekonomik kriz sadece bizde değil.
Evet.
E, gördüğümüz kadarıyla tüm dünyada var bu kriz. Dolayısıyla biz e, yurt dışı ülkelerdeki üreticilerle rekabet edemez hale geldik.
Evet.
Yani e, nereye kadar bu toplu iğneyle bu kuyuyu kazacağız? Vallahi ben kestiremiyorum, bilemiyorum.
Şimdi efendim bu arada e, aynı yerde bir başka değişiklik de yapıldı. Ben fark ettiğim kadarıyla daha önce dahil işlemeleri altı ay süreliğine yapıyordunuz. Şimdi dört aya indirdiler zannediyorum. Yani e, şimdi bir yandan tedarik zorluğu çıkacak. Bir yandan kapatma süresini de e, azalttılar. Bu konuda da bir talebiniz olmayacak mı?
Ya <laughs> o, o ayrı bir sıkıntı ya. O çok ayrı bir sıkıntı.
Evet.
Yani şimdi bize dört ayda e, ihraç etme şeyi getiriyor. Hadi ondan sonra iki ay e, ekstra veriyorsun.
Evet.
Ya borucuya bir sene veriyor ya.
Evet.
Sacı getiriyor diyor borucuya. Diyor ki sen dahil işlemeyle bu sacı getir, boru yap sat. Ne kadar zamanda kapacak? Bir senede.
Evet.
Ya bizim günahımız ne? Zaten bu kütük geldi. Stokta bekledi. E, çeşit yaptık. İhraç ettik. Zaten dört ayımız zaten böyle gidiyor. Tamam mı? Sen bana iki ay ekstra veriyorsun. E, adam diyor ki e, ben diyor senin malını altı ay vadeyle alırım.
Evet.
Bir de bunun finansman zorluğu var.
Evet.
Kapatma sıkıntısı var. Yani neresinden bakarsan bak e, bizim hakikaten yavaş yavaş sonumuzu getiriyorlar.
Şimdi efendim burada yıllardır bu konular konuşuluyor da bir e, Demir Çelik Üreticileri Derneği var.
Evet.
Yani Türkiye'deki aşağı yukarı çok büyük üreticilerin hemen hemen tamamının içinde olduğu. E, siz varsınız haddeciler. Hatta bu haddecilerin bir kısmı da bildiğim kadarıyla bu derneğin üyesi. Birkaç tanesi de üyesi.
Evet.
E, Haddeciler Derneği var yerel manada.
Evet.
Şimdi hükümet böyle bir karar alırken siz paydaşlarla görüşmüyor mu? Görüş almıyor mu?
Şimdi e, Eskiden ben aşağı yukarı on beş on altı sene Karabük'te Haddeciler Derneği Başkanlığı yaptım. Çeşitli kademelerde görev de yaptım. Daha sonra uzun yıllar başkanlığı da ben yaptım. Benim zamanımda bizden her defasında bakanlık böyle bir değişikliğe gideceği zaman bizden görüş alırdı.
Evet.
Ancak e, son zamanlarda, son birkaç senedir, belki sekiz on senedir bu görüşü alıyor mu almıyor mu ben bilmiyorum. Çünkü bir hayli dernekten de uzağım. Şimdi bunu ben, biz şahsen Gökalp olarak ben el altından nasıl bir lobi çalışması olduğunu, neler olduğunu ben bunu öğreniyorum. Öğrendim de e, Haddeciler Derneği'nin yönetimindeki arkadaşlarıma da buradan telefon ettim. Dedim ki bakın bu ihracatta işte bu dahil işleme rejiminde değişiklik yapacaklar. İzabecilerin bazıları bastırıyor.
Evet.
İşte bu ithalatı durduralım, kaldıralım falan filan diye. Bunları bu yani bu değişiklik olmadan gelin buna bir önlem alın kardeşim. Bakandan mı randevu alacaksınız? Bu işe bakan bakan yardımcısından mı konuşacaksınız? Bunu bir gelin konuşun diye defalarca söylememe rağmen e, maalesef e, bu duyarlılığı ben göremedim Karabük'teki Haddeciler Derneği'nden.
Evet.
E, ben de aslına bakarsanız e, derneğin üyesi değilim.
Evet.
Derneğin üyesi olmadığım için de çok fazla da e, müdahil olamıyorum.
Müdahil olamıyor.
Ancak mesela başkan yardımcısı veya yönetimdeki bir iki arkadaşıma telefon ediyorum. Diyorum ki kardeşim bakın böyle böyle bu, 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 bu önemli bir şey öğreniyorum.
Bir duyum var, önemli bir konu.
Bunu gelin müdahale edin. Ee, bilmiyorum ne yapıyorlar ama bir, bir müdahale olduğunu da zannetmiyorum. Mesela çelik üreticileri e, şeyi var, birliği var. Bu çok ciddi bir lobileri var bunların. Sadece size şunu söyleyeyim. E, bu Çelik Üreticileri Derneği'nin başkanı kim? Fuat Tosyalı.
Evet.
Başka bir şey söylemeye gerek var mı?
Evet.
Ha, bu, bu derneğin başkanı Fuat Tosyalı. Yani belki de e, günahını almak istemiyorum ama bu işin bu hale gelişinin sebebi de Fuat Tosyalı'dır diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi tabii illaki bunda bir düzenlemede talep edilecek, öyle görünüyor. Haddeciler adına belki yerel siyaset kullanılacak, milletvekilleriyle beraber gidilecek. Bir şekilde bir çalışma yapılacak. Bugün olmazsa yarın bir şekilde belki yüzde yirmi beş, yüzde onu düşürttürülebilir. yüzde on beş, yani bir şekilde bir çalışma yapılacak en azından. Ama bu süreç ne kadar olur bilinmez. Bu arada önünüzde bu sorun mevcut. yüzde yirmi beşlik kısmını Karabük'teki üretim yapan haddeciler, ihracat yöntemi üretim yapan haddeciler Bulmak zorundalar. Mesela sizin işte aylık on bin ton kütük alıyorsanız iki bin beş yüz ton her ay kütük almak zorundasınız.
Evet.
Aylık yüz bin ton kullanıyorsanız yirmi beş bin ton yerli kütük bulmak zorundasınız.
Evet.
Lojistik şu anda son derece pahalı. Lojistik derken taşıma son derece pahalı.
Evet. Evet.
Taşımanın en ucuz olduğu yer dibinizdeki Kardemir.
Evet.
Yıllardır hep konuştuğumuz Kardemir. Şimdi hep böyle söyleniyor da bir önceki yönetim kurulu başkanı şu andaki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar Kardemir Yönetim Kurulu üyesi iken bir açıklama yaptı. Açık, bir sürü açıklama yaptı. Kardemir Karabük'ten et ve tırnak gibidir dedi. Şimdi e, işte bir yeni yönetim oluştu. Daha doğrusu vardı yönetim, bir iki değişiklik oldu. Başkan değişti. Alparslan Bey'in danışmanları geldi yönetime. Enerji Bakanlığı'ndaki danışmanları geldi. Şimdi et ve tırnaktan yola çıkarak Kardemir, benim hesaplanmama göre Karabük'teki ihracat yapan, biz gümrük müşavirliği yaptığımız için az buçuk biliyoruz. İhracat yapan firmaların yaklaşık yirmi beş bin otuz bin ton aylık kütüğe ihtiyacı var. Yani yüzde yirmi beşten kaynaklı kütüğe ihtiyacı var.
Evet.
Bunu alabilecek misiniz?
Sayın Alıcı, ben size başka şey söyleyeyim. Bakın bu konuyu iyi ki açtınız.
Buyurun.
Şimdi bundan evvelki yönetim kurulu başkanı, ondan evvelki yönetim kurulu başkanı, ondan evvelki... Ya ben bir tanesini duymadım ki. Ey Karabüklü sanayiciler, ey Karabüklü tüccarlar, gelin kardeşim şu masanın etrafında bir oturalım da nedir derdiniz, nedir sıkıntınız, bir isteğiniz bizden var mı? Bizler yokken siz bu Kardemir'in bacalarını tüttürmek için elinizden gelen her şeyi yaptınız. İşinizi kaybettiniz. Sadece bu fabrika çalışsın diye işinizi ihmal ettiniz. Ya bir tanesinden ben böyle ağzından bir laf duymadım. Bizi hiçbir tanesi bir masanın etrafına toplayıp da, hiçbir tanesi bizi masanın etrafına toplayıp da gelin kardeşim nedir derdiniz demedi.
Evet. Evet.
Mesela İsmail Bey bilmiyorum ne kadar zamandır burada yönetim kurulu başkanlığı yaptı. Ya ben bu fabrikada dört yıl yönetim kurulu üyeliği yaptım.
Evet.
İnanın Allah'a ben adamla bir gün ne karşılaştım, ne tokalaştım, ne de tanıştım.
Evet.
Randevu istedik, randevu da alamadık.
Evet.
Ya biz bu, biz bu şehrin beğenirsin beğenmezsin. Yani bir iyi kötü bir sanayicisiyiz. Pasaportumuzda sanayici yazıyor. Bize devlet bir de yeşil pasaport vermiş ihracat yapıyorsun diye.
Evet.
Ya insan bizi bir masanın etrafına toplamaz mı kardeşim?
Evet.
Gelin bakalım nedir derdiniz, nedir sıkıntınız, bizden isteğiniz ne? Demez mi? Sen benim kütüğümü Götürüyorsun, ismini vermeyeceğim, İstanbul'daki firmalara satıyorsun. Haddeci olmayan adamlara satıyorsun. Ben sabahleyin kütük açılıyor. Kaç param var? Ne kadar D B S'm var? Ben ne kadar kütük alayım? Hesabı yaparken kapatıyorsun.
Evet.
Yani insan demez mi ya? Kardeşim gelin bakalım siz. Veya bir gün evvel bana de ki ben yarın kütük açacağım. Hazırlığınızı buna göre yapın. Bak Sait Bey kardeşim, anlamak mümkün değil ya. Aha bu sabah, daha bu sabah kütük açıyor. Yani yedi dakika sürmedi ya. yedi dakika sonra, lan ben yedi dakikada finansmancılarımla konuşuyorum. Bizim bugün ne kadar paramız var? Ne kadar alalım, kaç ton yatıralım diye düşünürken pat kapandı.
Evet.
Ya, ya bunların mutlaka şimdi ya bir ay, iki hafta, bazen üç haftada açıyor.
Bir ay kütük yok size artık.
Ama sen bana yüzde yirmi beş al diyorsun. yedi dakikada benim e, alacağım kütüğün hesabını yaparken sen kapatıyorsun.
Evet.
Yani bu, vallahi bilmiyorum yani bu iş nasıl olacak. Zorla bize diyorlar ki haddanelerinizi kapatın, işçiyi de sokağa salın. Bizden bir sürü depo talebi var. Fabrikaları çevirin depoya, verin kiraya, yatın aşağı. Yemin ediyorum bunu zorla bunu yaptıracaklar bize.
Evet. Tabii zor e, gerçekten. Bir yandan da işin <clears throat> istihdam tarafına bakmak lazım. E, siyasetin en büyük başının belalarından bir tanesi de istihdam. Çünkü siyasetin, iktidarın. E, şimdi bunca haddane, altı yedi tane ihracatçı haddane var. Tamamen kapandığında belki üç bin dört bin kişi işsiz kalacak. Peki bu ne olacak o zaman?
Valla buna bu kararları verenler düşünecek.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Efendim benim dövizim yurt dışına gitmesin.
Evet.
Ya senin dövizin yurt dışına gitmesin de kardeşim. Gelen kütükten gelen kütükten imal edilip de yurt dışına satılandan gelene bir bakmıyor musun? Buna niye bakmıyorsun?
Evet.
Yani aslına bakarsan bu konuda o kadar çok şey var ki konuşacak ama şu anda tabii e, ekonomik olarak ülke bir darboğazdan geçiyor.
Evet.
Yani bu yüksek faizlerle, bu yüksek enflasyonla, bu işin altından.
Evet.
Bir de işin en, en enteresan tarafı ya enflasyon kadar dolar artsa hiç olmazsa bizim de e, şimdi dört birim ham maddeye para veriyoruz.
Evet.
Bir birim işte elektrik, doğalgaz, işçilik vesaire masraflar. Evet. Ya bu bu bir bu birimi, bir tek birim biz yurt dışına dolar olarak yurt dışından dolar olarak getirdiğimiz zaman biz bunu bozduruyoruz. Bugün bozdurduğumuz zaman İşte kırk liradan bozduruyoruz. Bu elli lira olsa elli liradan bozduracağız. Yani bizim e, sabit giderlerimizin karşılığı hiç olmazsa biraz artacak.
Bir kısmını Merkez Bankası'na satma zorunluluğunuz da var herhalde.
E o, ya o, onu o yumuşattılar.
İhracat gelirlerini.
Yani orada çok fazla bir şey yapmıyorlar ama orada bir de şu sıkıntı var. Efendim e, diyor ki banka benden kredi kullanacak mısın? Evet kullanacağım. Sakın ha kredi, dolar alma. Yasak. Merkez Bankası diyor ki sen dolar almışsın. Doları ne yaptın?
Evet.
Ya ben doları eve falan götürmedim kardeşim. Ben doları götürdüm, kütük aldım. Haddaneme kütük getirdim.
Evet.
Fabrikamı çalıştırıyorum. İşin daha böyle ne sıkıntıları, ne sancıları var. Bir anlatsak zaman yetmez.
Ee, az önce e, Kardemir'in vereceği kütükten bahsettik, kapandığından bahsettiniz.
Evet.
Tabii bugün açılan kütüğün, yani kütük satışının atıyorum yüz birim, yüz, yüz bin ton açıyorsa siz yetmiş bin tonunu aslında alabiliyorsunuz. otuz bin tonu öncelikle alım denen bir sistem üzerinden sizin de dışınızda olduğunuz bazı kişilere veriliyor. Şimdi siz, ben hatırlıyorum Kardemir'in siz de en sıkıntılı olduğu dönemlerde yönetim kurulu üyeliği yaptınız.
Evet.
Parası pulu olmadığı dönemlerde Kardemir'in e, siz paralarınızı toparladınız, ham madde aldınız, kömür aldınız. Hatırlıyorum ben o günleri.
Ya şirket kurduk ya.
Evet.
Yani Kardemir'e dışarıdan kömür aldık, kömür getirdik.
Evet.
Cevher aldık, cevher getirdik. on on bir tane haddeci bir araya geldik.
Evet.
Kardemir'e sanki fason yaptırıyormuşuz gibi sırf bu bacalar tütsün diye.
Evet.
Ya bunlar e, yirmi yirmi beş sene geçti ama ya bunlar acı gerçekler.
Şimdi Kardemir, şunu anlatmaya çalışıyorum. Kardemir bir süreçten geçti. Evet, sıkıntılı süreçlerden geçti. Bu süreçlerde de birileri taşın altına güya elini koydu. Teminat verdi, şu bu. O zaman da bir karar aldılar. Ya siz bunu yaptınız ama kendi kendilerine aldılar belki bu karar. Biz de size biraz alımlarda öncelik verelim, sizi bu konuda mutlu edelim dendi.
Evet. Evet.
Ticareten mutlu edelim dendi. Ama üzerinden yıllar geçti.
Evet.
Bu mutluluk bir türlü bitmedi.
Bitmiyor.
Ne zaman bitecek bu?
Bitme, bitmiyor da. Valla yani inşallah yeni gelen yönetim kurulu başkanı bunu görür de, duyar da.
Evet. Evet.
Yani bizi az önce dedim ya, hiçbir tanesi bizi adam yerine koyup da bir masanın etrafına toplamadı ki burada bunu anlatalım da kardeşim şu uygulamadan vazgeçin diyelim.
Evet. Evet.
İnşallah yeni gelen adam bunu görür de sayın alıcı ondan sonra da der ki ya ben bu uygulamayı kaldırıyorum.
Evet. Bu bir ara yine gündeme gelmişti. Ne zaman? Bir önceki yönetim kurulu başkanı, şu andaki Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar döneminde gündeme geldi. Haddeci arkadaşlardan e, bu konuda ciddi talepler olunca Alparslan Bayraktar dedi ki tamam, o zaman işte yüzde elli idi zannediyorum, yüzde otuza düşürdü.
Evet, evet, bir yüzde düştü.
Bu aslında bilinen bir konu, bilinen bir konu.
Evet.
Gelen yeni yönetim kurulu başkanı Alparslan Bey'in Enerji Bakanlığı'ndaki danışmanı, şu an fiiliyatta da danışmanı, belki ayrılmıştır şimdi yönetim kurulu başkanı olunca.
Evet. Evet.
Ee, Yani bu konuları da biliyor. Alparslan Bey'le burada bakanlığı, Yönetim Kurulu Başkanlığı döneminde de çalıştı. Aslında konuya yabancı değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bence çok daha hızlı hareket edebileceğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Yani bir talep olduğunda.
Valla şimdi tabii bunların hepsini zaman gösterecek.
Evet.
Ne söylesek buradan boş. Tekrar ediyorum. İnşallah bizi adam yerine korlar da çağırırlar, derler ki ya siz bu şehrin sanayicisiniz kardeşim.
Evet.
Gelin hep beraber burada bir konuşalım. Nasıl bir önlem alalım? Nasıl bir tedbir alalım? Gelin birbirimize bir fikir istişaresi yapalım derler de ee, sağlıklı bir yol yürürler. Ben başka söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum yani.
Peki.
Anca böyle olur bu.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri misafir ettiniz. Ee, sektörün hakikaten e, önemli büyük firmalarından bir tanesinin yönetim kurulu başkanısınız, sahibisiniz, yöneticisisiniz e, ve ciddi bir sorunla da karşı karşıyasınız şu anda. Biz de bunları gelip sizden beraber sohbet edelim, kamuoyuna aktaralım. Sizin sorunlarınız da hani e, bizi sormuyorlar dediğiniz insanların gözüne, e, önüne e, izleyici, izleyecekleri noktaya getirelim istedik. Teşekkür ediyoruz bizleri ağırladınız.
Ben size teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi, doğru bir e, konu üzerinde bir e, istişarede bulunduk, konuştuk. E, İnşallah gerekli yerlere bu mesajlar gider de e, bunun bir şekilde bu yanlıştan dönerler.
Evet. Peki. Evet sevgili dostlar, gerçekten çok önemli bir gündem konusu vardı bugün. Ee, bir haftadır aslında demir çelik sektörünü kurcalayan bir konu. Ee, Karabük'e yansımaları ciddi manada var. İşte e, Gökalp Bey de söyledi. Ee, Eğer sorunu aşamazlarsa iki bin, belki iki binden de fazla Kardemir işsiz bekliyor. Bunu siyasetçilerin de, Kardemir yöneticilerin de bir an önce e, neşter vurma yönünde, çözme yönünde hızlı hareket etmesini tavsiye ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.